Merhaba, bugün yine sizinle paylaştığınız o değerli kaynakları bir masaya yatıralım diyoruz.
Merhaba.
Evet, bakalım neler var?
Konumuz oldukça özel, umre. Elimizdeki notlar, makaleler, hani umre nedir, manevi tarafı nedir, nasıl yapılır?
Hı hı. Ve tabii sıkça karıştırıldığı hacdan farkları neler?
Evet.
Bunları güzelce ortaya koyuyor.
Evet, önemli bir konu.
Bizim de amacımız burada bu bilgilerin özünü sizin için damıtmak.
<laughs> Aynen.
Ana hatlarıyla umre ibadetini birlikte kavramak.
Güzel bir özet olacak o zaman.
Peki kaynaklara göre umre tam olarak neymiş? Şöyle bir bakalım.
En basit tanımıyla başlayalım istersen.
Tamamdır. Diyor ki hac mevsimi dışında Kabe'yi ziyaret etmek, etrafında tavaf yapmak, sonra Safa ile Merve arasında sa'i yapmak ve en sonunda da tıraş olup ihramdan çıkarak tamamlanan bir ibadet.
Evet. Hı hı. <laughs> Çok net bir tanım.
Burada hemen dikkatimi çeken ilk önemli nokta şu oldu. Umre, hac gibi farz değil.
Evet, bu çok önemli bir ayrım.
Sünnet, yani yapılması kuvvetle tavsiye edilen manevi kazancı büyük bir ibadet olduğu belirtiliyor.
Aynen öyle. Sünnet-i müekkede derler hatta.
Ömürde bir kez yapılması sünnet deniyor ama kaynaklar diyor ki yılda birden fazla da yapılabilir.
Evet, bu da hacdan ayıran önemli bir esneklik değil mi?
Kesinlikle o esneklik hemen göze çarpıyor.
Evet, bu esneklik mühim bir ayrım noktası. Hac bildiğiniz gibi, yani dinleyenlerimiz de bilir, İslam'ın 5 şartından biri.
Tabii.
Ve maddi gücü yeten her Müslüman için ömründe bir kere farz.
Hı hı.
Üstelik sadece yılın belirli günlerinde, yani Zilhicce ayında yapılabiliyor. Senede bir defa.
Evet, zamanı çok kısıtlı hacın.
Aynen. Umre'nin ise Arefe ve Kurban Bayramı günleri dışında, yani o hacla çakışan günler dışında belirli bir vakti yok.
Neredeyse tüm yıla yayılıyor yani.
Evet, yılın hemen her zaman yapılabiliyor olması onu daha, nasıl diyeyim, erişilebilir kılıyor sanki.
Doğru.
Kaynaklardaki Kur'an referansı da çok önemliydi. Bakara Suresi 196. ayet.
Evet, ne diyordu o ayet?
Haccı ve umreyi Allah için eksiksiz yerine getirin. Bu, yani her iki ibadetin de niyetinin sadece Allah rızası olması gerektiğini çok net vurguluyor.
Niyetin merkeziyeti. Peki bu adımları biraz daha açalım mı? Kaynaklarda çok net sıralanmış.
Olur, adım adım gidelim. Hem daha akılda kalıcı olur.
İlk adım hazırlık ve niyet diyor. Gusül abdesti alıp temizlenmekle başlıyor iş.
Hı hı.
Bu sanki sadece bedensel bir temizlik değil de ruhen de bir arınmaya hazırlık gibi değil mi?
Kesinlikle öyle. İbadetlerde temizlik zaten her zaman merkezde. Maddi ve manevi temizlik.
Sonra mikat denilen sınırlara gelince ihrama giriliyor.
Evet, o sınırlar önemli. Mekke'ye yaklaşırken belirlenmiş noktalar.
Kaynaklar bu ihramın sadece o bildiğimiz dikişsiz özel giysileri giymek olmadığını söylüyor.
Tabii o sadece dış görünüşü.
Bir niyet hali olduğunu vurguluyorlar. Hani o süre boyunca bazı davranışlardan kaçınıyorsun.
Aynen, canlılara zarar vermemek, tartışmamak, cinsel ilişkiden uzak durmak gibi.
Evet, dünyevi meşgalelerden bir sıyrılma anı gibi tamamen Allah'a yönelme, onun huzurunda eşitlenme durumu.
Çok güzel ifade ettin. İşte o ihram yasakları başlıyor mikatta niyetle birlikte.
İhrama girerken edilen o niyet de çok dokunaklı geldi bana. Allah'ım umre yapmak istiyorum, onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle.
Amin. Gerçekten samimi bir yakarış.
Bu niyetin ardından da hani o meşhur telbiye başlıyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Evet, o sesler yankılanmaya başlar.
O ses aslında Allah'ın evine, onun çağrısına bir cevap gibi. Emret Allah'ım, emrindeyim demek gibi bir şey.
Kesinlikle. O anın manevi yoğunluğu bambaşkadır. Kaynaklar da buna işaret ediyor.
Peki Kabe'ye varınca ne oluyor? Orada atmosfer tamamen değişiyor herhalde.
Elbette. Manevi merkeze ulaşılmış oluyor, tavafa başlamadan önce yine bir niyet tazeleniyor.
Yine niyet.
Evet, niyet hep başta. Allah'ım, senin rızan için umre tavafı yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve kabul eyle.
Sonra Kabe'nin etrafında Hacerül Esved hizasından başlayarak 7 defa dönülüyor.
Evet, her bir dönüşe şavt diyoruz. 7 şavt bir tavaf ediyor.
Bu şey gibi, kainatın merkezinde dönmek gibi hissettirir herhalde. İlahi bir çekim alanı.
Aynen öyle tasvir edilir. Tavaf bittikten sonra da eğer mümkünse makamı İbrahim'in arkasında, değilse uygun bir yerde 2 rekat tavaf namazı kılınıyor.
Tavaf namazı, anladım. Tavaftan sonraki adım neydi? Say mıydı?
Evet, sıra sayda. Bunun için Safa tepesine çıkılıyor. Orada da Kabe'ye dönülüyor ve yine özel bir niyet ediliyor.
Yine niyet, hep niyet var.
İbadetin özü niyet zaten. Sonra Safa ile Merve tepeleri arasında 7 kez gidip geliniyor. 4 gidiş, 3 geliş şeklinde.
Kaynaklar bu ritüelin ardındaki o dokunaklı hikayeyi de hatırlatıyor. Hazreti Hacer'in oğlu Hazreti İsmail için su arayışı.
Evet, o umutsuz ama teslimiyet dolu arayışı sembolize ediyor bu yürüyüş.
O zor anda bile Allah'a olan teslimiyet ve çaba çok etkileyici bir anımsatıcı.
Kesinlikle. O koşuşturma sadece fiziksel bir eylem değil yani. Bir annenin çaresizliği, sabrı ve Allah'a olan o sarsılmaz güvenini temsil ediyor.
Çok derin anlamları var.
Saçlarını ya tamamen tıraş ediyorlar ya da kısaltıyorlar. Kadınlar ise saçlarının ucundan sadece küçük bir parça kesiyorlar.
Bu eylemle birlikte ihram yasakları da kalkıyor, değil mi?
Aynen öyle.
Ve umre ibadeti böylece tamamlanmış oluyor.
Bütün bu adımlar, ritüeller, semboller birleşince umrenin ne kadar derin bir manevi karşılığı olduğu ortaya çıkıyor.
Şüphesiz.
Kaynaklarınızda altı çizilen bir hadisi şerif vardı ki okuyunca gerçekten çok etkilendim.
Hangisiydi o? Hazreti Peygamber buyuruyor ki, iki umre aralarında işlenen günahlara kefarettir.
Evet, Buhari'de geçen meşhur bir hadis, çok güçlü bir müjde.
Bu ifade umrenin sadece bir ziyaret olmadığını gösteriyor, aynı zamanda geçmiş hatalardan arınma, manevi bir yenilenme fırsatı. Kesinlikle Allah'a daha yakınlaşma vesilesi. Ne kadar umut verici bir şey, değil mi?
Çok umut verici.
Kesinlikle çok güçlü bir teşvik bu. Allah'ın rahmetinin bir göstergesi adeta. Umre, yani kişinin manevi yükünü hafifletmesi, Rabbi ile bağını tazelemesi için sunulmuş eşsiz bir fırsat.
Hı hı.
Kaynaklarda vurgulanan bir diğer dikkat çekici hadis daha vardı. O da Ramazan ayı ile ilgiliydi.
Evet, o da çok ilginçti.
Ramazan'da yapılan bir umre sevap bakımından hacca denktir, diyor Tirmizi'de geçen hadis.
Bu da ilginç bir nokta gerçekten. Normalde nafile yani sünnet olan bir ibadet.
Evet.
Ramazan ayının o özel manevi atmosferinde yapılınca değeri farz olan hac seviyesine yükseliyor.
Aynen. Mekanın kutsallığı Kabe'de, zamanın kutsallığı Ramazan'da birleşince ibadetin değeri katlanıyor demek. Bu da bize zaman ve mekanın maneviyattaki yerini gösteriyor.
İşte tam bu noktada hac ve umre arasındaki farkları daha net anlamak gerekiyor sanırım.
Evet, karışıklık olabiliyor bazen.
Kaynaklarınız bu farkları hem metin olarak anlatmış hem de karşılaştırmalı tablolarla göstermiş. Bu farkları bilmek her iki ibadetinde yerini doğru anlamamızı sağlıyor.
Kesinlikle.
En temel ayrım başta da söylediğimiz gibi hükümlerinde, değil mi?
Hac farz.
Evet, şartlarını taşıyana farz. Umre ise sünneti müekkede, yani kuvvetli sünnet. Farz değil.
Zamanlama farkı da çok net.
Çok belirgin. Hac yılda sadece bir kez ve Zilhicce ayının o belirli günlerinde yapılabiliyor. 8 ile 13'ü arası genellikle.
Çok kısa bir zaman dilimi.
Evet, umre ise dediğimiz gibi hac günleri olan Arefe ve bayram günleri dışında yılın herhangi bir zamanında yapılabiliyor.
Bu müthiş bir esneklik sağlıyor umreye. Aynen. Ayrıca hac ömürde bir kez farz iken, umre kişinin imkanları el verdiği ölçüde birden fazla kez yapılabiliyor, hayat boyu tekrarlanabilir.
Peki ya ibadetin içeriği? Yani yapılanlar açısından ne farklar var? Kaynaklar hacda olup umrede olmayan bazı temel uygulamalar olduğunu söylüyor.
Evet, bu da çok önemli. En ama en önemli farklardan biri vakfe.
Arafat Vakfesi.
Aynen. Hacın olmazsa olmaz şartı, yani en temel rüknü, Arafat'ta belirli bir süre vakfe yapmak, yani orada bulunmak. Vakfesiz hac olmaz, geçersiz sayılır.
Çok net.
Umre'de ise Arafat'a çıkmak ve vakfe yapmak diye bir şey yok. Bu, hacın o mahşeri kalabalığını, o yoğunluğunu Umre'den ayıran temel bir deneyim farkı aslında.
Anladım. Başka hangi temel farklar var haca özgü?
Bir diğeri yine çok bilinen şeytan taşlama. Yani Rami al-Cemarat.
Mina'da yapılan.
Evet, hac sırasında Mina'da belirli günlerde sembolik olarak şeytan taşlanır. Bu da hacın önemli ritüellerinden biri ve vacip. Umre'de ise böyle bir uygulama yok.
Şeytan taşlama da yok Umre'de.
Yok. Ayrıca hac ibadetinin bir parçası olarak özellikle temettü'ye ve kıran haccı yapanlar için kurban kesme yükümlülüğü var. Hedi kurbanı denir.
Evet.
Umre'de ise kurban kesme zorunluluğu yoktur. İsteğe bağlı kesilebilir belki ama bir zorunluluk değil.
Kurban da yok.
Müzdelife'de vakfe yapmak da haca özgüdür, Umre'de bulunmaz.
Anladım. Yani şöyle özetleyebilir miyiz? Umre, hacdaki bazı temel direkleri içeriyor. Mesela ihrama girmek, Kabe'yi tavaf etmek ve Safa ile Merve arasında say yapmak.
Evet, ortak. Ortak. Evet, bunlar hem hacda hem umrede var.
Ancak hacın en temel rüknü olan Arafat vakfesi yok.
Yok.
Şeytan taşlama yok, kurban tesne zorunluluğu yok, Müzdelife vakfesi yok. Bunlar hacca özgü.
Aynen öyle.
Dolayısıyla umre sanki hacın daha kısa, daha esnek, yılın geneline yayılabilen bir versiyonu gibi ama haccın o zirve anlarını, özellikle Arafat'ı içermiyor.
Çok güzel özetledin, aynen öyle. Bu karşılaştırmak işte her iki ibadetin de kendine özgü ruhunu, amacını daha iyi anlamamızı sağlıyor bence.
Evet, farklı misyonları var gibi.
Hac çok daha kapsamlı, daha meşakkatli belki. Belirli şartları, rükünleri olan, bütün Müslümanların bir araya geldiği, ömürlük ve farz olan temel bir ibadet.
Hı hı.
Umre ise daha bireysel odaklı da olabilen, yıl boyunca manevi bir nefes alma, arınma, Kabe ile buluşma imkanı sunan, nafile olmasına rağmen sevabı gördüğümüz gibi çok büyük bir ibadet.
İkisi de çok değerli ama farklı kulvarlardalar.
Aynen. Her ikisi de Allah rızası için yapıldığında son derece değerli tabii ki. Ama yapıları ve hükümleri farklı.
Evet, paylaştığınız bu kaynaklar ışığında Umre'yi ana hatlarıyla ele almış olduk sanırım.
Umarım dinleyiciler için de netleşmiştir.
Özetlersek Umre neydi? Hac dönemi haricinde Kabe'yi tavaf ve say yaparak gerçekleştirilen, farz olmayan ama kuvvetle tavsiye edilen, yani sünnet olan bir ibadet.
Doğru.
Yılın büyük bölümünde yapılabiliyor olması ve birden fazla kez tekrarlanabilmesi ona önemli bir esneklik katıyor.
Evet.
Ve belki de en çarpıcı yanı kaynaklarda belirtildiği gibi günahlara kefaret olması gibi muazzam manevi kazanımları var.
Kesinlikle. Hac ile arasındaki temel farkları tekrar bir vurgulamak gerekirse akılda kalması açısından. Birincisi hüküm, hac farz, umre sünnet.
Tamam.
İkincisi zamanlama, hac sadece o belirli günler, umre ise hac günleri hariç hemen her zaman.
Tamam.
Üçüncüsü de içerik, Yani umrede Arafat ve Müzdelife vakfeleri yok, şeytan taşlama yok, kurban kesme zorunluluğu yok. Bunlar hacca özgü menasik, yani ritüeller.
Çok net oldu.
Bu farkları net bir şekilde bilmek, her iki ibadetin İslam'daki yerini ve Müslümanlar için taşıdığı o derin anlamı daha iyi kavramanıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Benim bu kaynakları incelerken tekrar tekrar karşıma çıkan ve açıkçası en çok düşündüren nokta, demin de konuştuğumuz o Ramazan ayında yapılan umrenin sevap bakımından hacca denk olması meselesi oldu.
Evet, o gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir konu.
Bu ilginç bir kapı aralıyor sanki. Belki dinleyenlerimiz için de üzerinde biraz kafa yormaya değer bir konu olabilir. Nasıl oluyor da normalde sünnet olan bir ibadet, yılın belirli bir zaman diliminde, yani Ramazan'da yapıldığında İslam'ın temel direklerinden biri olan farz bir ibadetin, yani haccın manevi değerine denk olabiliyor?
Çok derin bir soru.
Bu durum zaman faktörünün, yani kutsal kabul edilen vakitlerin, yapılan amellerin, ibadetlerin değerini nasıl etkileyebileceğine dair derin bir tefekkür imkanı sunuyor sanki, değil mi?
Kesinlikle zamanın ve mekanın kutsallığı.
Belki de bu, niyetin saflığıyla birlikte zamanın ve mekanın kutsallığının, amellerin Allah katındaki değerini nasıl şekillendirdiğine dair ince bir ipucu veriyor bize. Üzerine düşünülecek bir konu.
Çok güzel bir noktaya değindin.
Umre konusundaki bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umarız bu sohbet elinizdeki kaynaklardaki bilgileri daha anlaşılır kılmış ve konuya dair belki yeni bakış açıları sunmuştur.